Erciyes Dağı'nı da çekmiş oldum canlarım benim. Biz şimdi düğün salonuna doğru gidiyoruz.
Alkışlarımız. Evet, bir büyük alkış daha istiyoruz. Allah ağızlarının tadını bozmasın, afiyetler olsun diyoruz efendim. Teşekkürler arkadaşlar.
Bak. Erciyes binicilik burada. At yarışları da varmış. Size şimdi orayı da göstereceğim. Yer çok güzel. Şu an Kayseri'deyiz. Biliyorsunuz düğünümüz Kayseri'de olacaktı. Gülo sabah saat kaçta uyandı? 5.30'da uyandı. Saat 8'de yola çıktık. Ve akşam saat 7.30'da Kayseri'de burada olduk canlarım benim. Şimdi şu güzel yerleri sizlere çekip paylaşmak istedim. Düğünümüz yemekli oldu. Burada da oturma alanı var. Çay, kahve içme yeri. Biz yemeğimizi yedik, biraz oynadık. Tabii kız tarafıyız biliyorsunuz. Hem de çok yakından. Sonra burada kahvemizi içtik. Hadi dedim kalkayım buraları dedim bir çekeyim sizlere dedim. Bu güzellikleri paylaşayım. Gülo'yu soracak olursanız Gülo hem çok iyi hem de çok tatlı bir yorgunluk içindeyim. Ve bir saat sonra falan yola çıkacağız. Tekrar Sinop'a yolculuğumuz.
Yer gerçekten muhteşem. Burada da yarış atları var canlarım benim. Hadi bir de üst kata çıkalım bakalım merdivenlerden. Bakın burada da şurası da atların olduğu yer. Yarış olduğu yer herhalde. Kamerayı şimdi ön tarafa çekeyim. Canlarımla biraz muhabbet edeyim. Evet canlarım benim. Biraz da böyle muhabbet edelim. Etrafı çektim, size gösterdim. Tekrardan nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız işte gördüğünüz gibi yorgun ve bitkinim ama tatlı bir yorgunluk. Kuzenim çok mutlu oldu. Yani kaç kere bizden helallik istedi. Artık dedik yani helal olsun canım, bu kadar, hani o kadar sevindi, o kadar mutlu oldu ki Almanya'dan geldi. Çünkü bizler İstanbul'dan kalktık geldik. Ve kuzenim için de gerçekten gelmeye değer. Yani kuzenimin düğünü olacak da biz gelmez miyiz? Allah onun evladına, bütün evlatlarımıza ömür boyu mutluluklar versin diyorum. Sağlıkla, sıhhatle, güzel bir yuva kurmaları nasip ediyorum. Cümlemizin inşallah. Dediğim gibi işte Kayseri'deyiz. Artık yola kaçta çıkarız bilmiyorum ama bir saate kadar çıkarız diye tahmin ediyorum. Çünkü yolumuz bayağı bir uzak. Yine böyle tatlı yorgunluklar için hatta bakın saçlarımı bile topladım. Terledik yollarda. Yollar bizi çok yordu. Ve şimdi bir o kadar tekrar yolları düşeceğiz. Artık sabah Sinop'ta oluruz. Ben bu videoyu bu akşam paylaşacaktım. Ama işte yemek faslıydı. İşte pasta kesildi. Orada oynandı tabii. Ondan sonra burada kahve falan içtik. Bayağı bir geç oldu. Bir de şarjım da az kaldı. Geç vakitte de o yüzden videoyu yüklemek istemedim. Ben bu videoyu pazartesi günü yükleyeceğim canlarım benim. Bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyorum. İzlemelerinizi bekliyorum. Çok güzel köyümüzdeki davullu zurnalı olan, köçekli olan düğünümüzü paylaştım. Ama izlenmek düşmüş hafta sonu olduğu için mi?
Sizden rica ediyorum. İzleyin, oldu mu? Beni sevenlerim, sevmeyenlerim zaten izlemesin. Onlardan destek beklemiyorum ben. Ben beni sevenlerimden bekliyorum. Sizler nasılsınız? Hafta sonlarınız nasıl geçti? Benim hafta sonum çok tatlı bir yorgunlukla ve çok güzel geçti. Artık düğünü Allah'ın izniyle artık atlattık. Şükürler olsun. Çok güzel bir şekilde. Artık bundan sonra köyümde ve dışarıda çok güzel vloglar çekip sizlerle paylaşacağım canlarım benim. Yarın artık yorgun olurum, bilmiyorum çeker miyim ama yani artık bundan sonra gidene kadar bir 10 gün falan, ya bir hafta ya 10 gün Sinop'tayım. Ondan sonra Allah'ın izniyle İstanbul'a evime gidiyorum. Canlı yayında da söyledim geçen gün. Çocuklarımı gerçekten şimdiden çok özlemeye başladım. Her gün arıyorum. Artık oğlum diyor yeter anne yeter yeter, günde bu kadar arama. İşte anne yüreği dayanılmıyor. Aç mısınız? Yemek yediniz mi? Ocağı kapatın, kapıyı kilitleyin, dikkat edin. Camları açık bırakmayın oğlum. İşte demek ki içim rahat etmiyor canlarım benim. Evet, annemi de çok özledim. Annemle de güzel bir hasret gideriyorum. Bir 10 gün daha, ya bir hafta ya 10 gün, en fazla 10 gün daha annemin yanındayım. Ondan sonra da evimdeyim. Ne kadar olsa anan da olsa, ananın evi de olsa insan kendi evini arıyor. Öyle işte. Zaten kışın annem gelecek yanıma. Benim yanımda kalacak. Böyle canlarım benim. Bu güzel yeri, bu güzel anı, bu güzel duyguyu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi benden sonra Duygucuğum, ben bu düğünü atlattım. Şimdi sıra sende canım. Ayın 27'sinde de sen düğünü bir atlat. Ondan sonra hayırlısıyla inşallah Duygum, Şenay ablam, Aynur'cum, artık başka kimler katılmak ister bilmiyorum. Ama güzel bir buluşma yapıp güzel bir piknik yapacağız inşallah. Ablalarımla, canlarımla, sevdiklerimle beraber. İyi ki sizi tanıdım. Bu kanalın aracılığıyla çok mükemmel insanlar tanıdım. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun diyorum. Ve gerçekten çok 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 mutluyum sizi tanıdığıma da. İyi ki tanımışım diyorum. Çantam yanımdaymış, çantama baktım. Bir anlık aklım dağıldı. Olur ya, belki de kahve içtiğim yerde veyahut da salonda bırakmışımdır. Neyse canlarım benim. Gülo bu videoyu yarın paylaşacak Allah'ın izniyle. Ha, bir de biz Erciyes Dağı'na çok yakınız. Erciyes'teyiz.
Yer çok güzel ama tabii biz buraya akşam geldik. Hatta birkaç saat önce erken gelebilseydik eğer Kayseri'nin çarşısını gezecektik. Hatta <laughs> Selahattin dayım dedi pastırma falan alacaktım dedi. Biz Kayseri mantısı falan alacaktık. Biraz alışveriş yapacaktık ama maalesef yetişemedik. Normalde düğün saat 7'de başlayacaktı ve biz 7.30'da gelebildik. O yüzden düğün saat 8'de başladı. Eğer erken gelseydik Kayseri'nin çarşısında da güzel vloglar çekecektim. Nasip kısmet değilmiş. Belki kısmet başka zamanadır. Belki başka vloglarda olur. Belki başka bir zaman olur. Belki de hiç olmaz. Bu işler nasip kısmet. Bakın bugün nelerin planını yaparken mesela yetişemedik. Direkt buraya salona gelmek zorunda kaldık. Çünkü geç geldik. Yol gerçekten bayağı uzakmış. Şimdi biz saat 12 gibi yola çıksak, yani sabah 8-9 mu olur artık bilmiyorum. Sinop'ta oluruz yani. Ama dediğim gibi tatlı yorgunluktu. Her şey çok güzeldi. Kuzenim için bunlar değerdi. Çünkü biliyorum kuzenim de bizim için aynı şekilde aynı güzelliği, fedakarlığı yapar. Video da kendi kendine durdu. Ben de burada çekiyorum. Neyse ineyim şuradan canlarım benim. Salona geçeyim. Ayıp olmasın. Burada birazcık sizlere etrafı göstereyim dedim. Şu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Bir de güzel bir muhabbet edelim dedim. İnşallah güzel bir muhabbet de etmişizdir. Kuzenim için gelmeye gerçekten değerdi. Onu mutlu görünce, biz zaten geldiğimizde çok mutlu olduk. Ama onu mutlu görünce biz daha daha bir mutlu olduk canlarım benim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.